Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şişle, iki renkli, güzel ve kolay bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için iki farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da 3 numara şiş kullanıyorum. Öncelikle modelimin anlatımı için kısa bir lastikle başladım. Şöyle birkaç sıra haroşa bir lastik ördüm. İlmek sayımız 6 ve 6'nın katlarından oluşmaktadır. Artı bir ilmek daha ilave ederek modeli rahat bir şekilde kurabilirsiniz. Şimdi anlatımımıza başlayalım. Lastikten sonra modelin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya ön yüzden başlıyoruz. Ana rengimi mavi olarak seçmiştim ve modelimin ilk sırasında tekrar mavi renkli ipimle devam ediyorum. İlk kenar ilmeğimi burada alttan üste doğru çıkarak örmeden aldım. Arkasından gelen bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Burada herhangi bir işlem yok. Sıra sonuna kadar baştan sona bütün ilmeklerimizi düz örgü yaparak tamamlayalım. Sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldiğimde iki ilmeğim kaldı. Düz örgü yapıyorum. Kenar ilmeğimi de nasıl aldığımı göstermek için burayı da sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar şöyle alttan üste doğru çıkıyorum. Düz olarak ördüm. Kenarlar daha düzgün gitmesi için. İlk sırayı düz örgü yaptıktan sonra modelin arka yüzüne geliyorum. Tekrar kenarın ilmeğimi alttan üste doğru örmeden diğer şişime alıyorum. Arka yüzden de bir sıra ters örüyoruz. Şimdi bu sıramızda bütün ilmeklerimizi ters örgü yapalım ve sıramızı tamamlayalım. Modelimizin arka yüzünden de bir sıra ters ördük. Tekrar ön yüzüne geldim. Şimdi lastiğimizi ördük. Lastiği ördükten sonra ön yüzden bir sıra düz ördük. Arka yüzden de bir sıra ters ördük. Ana rengimizde. Şimdi burada kenarda mavi ipime beyaz ipimi bağladım. İkinci rengimle devam ediyorum. Renk değiştirdiğimiz için mutlaka kenardaki ilmeklerimizde aynı renk ipimizde örüyoruz. Şimdi beyaz ipimle ilk kenar ilmeğimi burada düz ördüm. Arkasından gelen bütün ilmekleri de bir sıra şeklinde düz örüyoruz.
Düz ve ters örgüden oluşan sadece son iki sırasında işlem yaptığımız oldukça kolay, çok da şık duran bir model. Şimdi sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz olarak örelim. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıramı tamamladım. Ön yüzden bir sıra düz ördük. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi alttan üste doğru çıkartarak örmeden aldım. Arka yüzden de ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu işlemi toplamda 5 sıra, yani ön yüzden düz örgüler 5 sıra olana kadar örüyoruz. Şimdi bu sıramı da tamamladıktan sonra ben 5 sıraya tamamlayacağım. Sonrasında tekrar modelimizin anlatımını yapmaya devam edelim. Evet, sıramızı tamamlayalım ve ben ön yüzden de ilmeklerim şöyle 5 sıra olacak şekilde örüp tekrar döneceğim. Şimdi modelimizin ön yüzüne geldim. Beyaz renkli ipimizde ön yüzden şöyle ilmeklerimiz 1, 2, 3, 4, 5 sıra görünecek şekilde düz ve ters örgümüzü yaptık ve hazırladık. Şimdi burada beyaz ipimi bırakıyorum. Tekrar mavi renkli ipimle devam ediyorum. Burada ilmeklerimizi sayarak gidiyoruz. İlk kenar ilmeğimi burada ördüm. Sonrasında arkasından gelen 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmeği de düz ördüm. Yani kenar ilmeğimle birlikte 6 tane ilmeğim oldu. 2, 4 ve 6. Şimdi kenar ilmeğimi saymazsam 5 tane ilmeği düz örmüş oldum. 6. ilmeğe geldiğim zaman söküyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Mavi ilmeği görene kadar söktüm. 6 tane sökmüş oldum. Şimdi burada mavi ilmeği tekrar sağ şişime alıyorum. Söktüğüm ilmeklerin altından girerek arkadaki ipimi aldım. Öne doğru bir ilmek çıkarttım. Alttaki ilmeğin içinden arkadan getirdiğim bu ilmeği şu şekilde içinden geçirip bırakıyorum. Bu ilmeğimiz sağ şişimizde kalıyor. Tekrar devam ediyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar 5 ilmek ördükten sonra 2, 4, 5, 6. ilmeğe geldiğim zaman söküyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mavi ilmeğimi gördüm. Burada hemen sağ şişimle ilmeğimi alıyorum. Beyaz ilmeklerin altından arkadaki ipimden bir ilmek getiriyorum.
Alttaki ilmeğin içinden tekrar bu ilmeğimi çıkartıp bırakıyorum. Tekrar 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 ilmek ördükten sonra 6. ilmeği de yine aynı şekilde şöyle söküyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mavi ilmeğimi aldım. Alttan beyaz ilmeklerin içinden girip arkadan ilmeğimi çıkarttım. Sağ şişimdeki ilmeğin içinden çıkarttığım ilmeği de şöyle üstten aktararak çıkartmış oldum ve sağ şişimde bıraktım. Kenarda 2, 4, 6 ilmeğim kaldı. Kalan bu ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5. Kenar ilmeğimi de alttan üste doğru çıkıp düz olarak ördüm. Evet, şimdi modelimizi bu şekilde şekillendirdik. Bir sıramız daha var arka yüzden. Şimdi tekrar devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5 ilmeği ters ördüm. Kenar ilmeğimle birlikte 6 oldu. Şimdi burada alttan çıkartmış olduğumuz ilmeğimiz vardı. Bunu örmeden diğer şişimi alıyorum. Arada kalan diğer ilmekleri ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Tekrar ön yüzde örmediğim ilmeğimi örmeden aktardım. Aradaki 5 ilmeği ters örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden diğer şişime aldım. Kalan diğer ilmeklerimi de ters olarak örüyorum ve ilk modelimi burada tamamlamış oluyorum. Kenardaki ilmeğimi de alttan üste doğru düz ördüm ve bıraktım. Evet, şöyle hemen modelimizin ön yüzüne geldik. İlk modelimizi burada kurmuş olduk. İkinci modele geçtiğimiz zaman da kaydırmalı bir model olduğu için alttaki modellerin tam ortasına gelecek şekilde diğer modellerimizi uygulayacağız. Şimdi ikinci model için mavi ipimi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Renk değiştirirken kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şimdi bir sıra şeklinde bütün ilmeklerimizi düz örgü yapıp tamamlayacağız. Aradaki örmediğimiz ilmeğimiz vardı. Bu sırada ilmeğimizi de örerek devam edeceğiz. Bazen bu ilmekler ters olabiliyor. Ters de düzelterek düz olarak örün. Tekrar aradaki bütün ilmeklerimi ters örgü yapıyorum.
Bir alt sırada yaptığımız gibi yine 5 sıra ön yüzden düz örgüler görünene kadar düz ve ters örgü yapıyoruz. Sonrasında tekrar modelimizi kurmaya başlayacağız. Kenar ilmeğimi de aldım. İkinci modelin birinci sırasını tamamladım. Şimdi modelin arka yüzüne geliyorum. Arka yüzden de bütün ilmeklerimi ters öreceğim ve 5 sıraya tamamladıktan sonra ikinci modelimizi de nerelere uygulayacağız onları göstereceğim. Şimdi bu sıramızda ters yapalım ve ben 5 sıraya tamamlayıp tekrar geleceğim. Şimdi modelimizin tekrar ön yüzüne geldim. Beyaz ipimle şöyle bakalım, tekrar sayalım buradan. 1, 2, 3, 4 ve 5 sıra düz örgü ve ters örgü yaptık. Beyaz renkli ipimizle bu bölümümüzü tamamladık. Şimdi burada bırakıyorum beyaz ipimi, alttan tekrar mavi renkli ipimi alıyorum. Modeli şekillendiriyoruz. Dediğim gibi ikinci model kaydırmalı olarak devam edecek. Şimdi kenar ilmeğimi burada düz olarak örüyorum. Ortalar hep aynı, sadece kenardaki ilmek sayısında değişiklik olacak. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz örüyorum. 1 ve 2. Kenarda 3 ilmeğim kaldı. Şimdi burada 4. ilmeğe geldiğim zaman ilmeklerimi aşağıya kadar mavi ilmeği görene kadar söküyorum. Tekrar sağ şişime mavi ilmeği aldım. Beyaz ilmeklerin altından tekrar bir ilmek daha getiriyorum. İlmeğin içinden çıkarttığım ilmeği tekrar şu şekilde alıp bırakıyorum. Arada tekrar 5 ilmek düz örüyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 düz ördükten sonra bakın tam modelin ortasına denk geliyor ve bunu mavi ilmeğimizi görene kadar söküyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Mavi ilmeği sağ şişime alıyorum. Alttan arkadaki mavi ilmekten bir tane getiriyorum. İlmeğin içinden ilmeğimi çıkartıp bırakıyorum. Arada tekrar 5 ilmek düz. 2, 3, 4 ve 5. 6. ilmeğe geldiğim zaman söküyorum.
Mavi ilmeğimi görene kadar söktüm. 6 sıra şeklinde sökmüş olduk. Şimdi tekrar bir ilmek getirdim. Öndeki ilmeğin içinden getirdiğim ilmeği çıkartıp bıraktım. Tekrar 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum. 6. ilmeğimi söküyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Mavi ilmeği alıyorum. Aynı şekilde arkadan bir ilmek getirdim. İlmeğin içinden tekrar ilmeğimi çıkartıp bırakıyorum. Kenarda da 3 ilmeğim kaldı. Düz ördüm. Kenar ilmeğimi de alttan üste doğru bir kez düz örüp bıraktım. Şimdi ikinci modelin son sırasını yapıyoruz. Modelin arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra aradaki ilmeklerimi ters örüyorum. 3 tane ilmeği kenarda ters ördüm. Örmediğim ilmeğimi, yani şu çıkartmış olduğumuz ilmeği örmeden tekrar diğer şişime alıyorum. Aradaki 5 ilmeği ters örüyorum. 2, 3, 4, 5. Örmediğim ilmeği tekrar örmeden diğer şişime aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. O da aradaki ilmeğimiz. 1, 2, 3, 4, 5 ters, bir ilmek örmeden alıyorum. Kenarda 3 ilmeğim kaldı. Kalan ilmeklerimin 2 tanesini ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz ördüğüm için alttan üste doğru düz olarak ördüm. Evet, şimdi ikinci modelimizi de burada tamamlamış olduk. Çok kolay, çok da güzel bir model. Şimdi bir ve ikinci modellerimizin anlatımını yaptık. Üçüncü modele geçerken tekrar beyaz renkli ipimi alıyorum. Arada 5 sıra düz ve ters örgü yapıyoruz. Yani ön yüzden 5 sıra olana kadar örüyoruz. Sonrasında tekrar birinci modelin tekrarını yapıyoruz. Üçüncü modelde. Dördüncü modele geçerken de ikinci modelin tekrarını yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin anlatımını yaptık. Umarım anlaşılır olmuştur. Bu modeli de daha önceden büyük bir parçada hazırladım sizlere fikir olması için. Yelek ve hırka örmek isterseniz yanlarına istediğiniz sayıda kenar lastiği, yani kenar patı ekleyerek modeli yapabilirsiniz. Özellikle çocuk örgülerinde çok rahat kullanabileceğiniz, çok çabuk ilerleyen, çok da güzel bir örgü modeli. Şöyle hemen modelimizin arka yüzünde göstereyim. Arka yüzden de görüntüsü bu şekilde. Bu modelle güzel bir hırka yapabilirsiniz, yelek yapabilirsiniz, berelerde kullanabilirsiniz, bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Umarım sizler de beğenir yaparsınız. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.